Siz bu arada izliyor musunuz böyle askeri filmleri?
Hepsini, evde bütün hep askeri.
Ha öyle mi?
Tabii ya casuslu ya askeri.
Yabancı yerli fark etmiyor herhalde.
Macera tabii. Çok da güzel aşk şey olursa o tarafımız da kuvvetlidir. Şey. Merhabalar, ben Namık Ekin. E, yıllarca televizyonlarda program yapıyorum. on iki yaşında asker olup on yedi sene Bahriye'de S A T Komando Birliği'nde kaldım. Ve o arada da judo, karate, kung fu, tay boksu, atış, halter, jimnastik, fitness, bale falan <laughs> böyle gidiyor. Bugün de sizlerle birlikte askeri sahneleri izleyerek elimden geldiği kadar hataları, sevapları daha iyi nasıl yapılır onları anlatacağım. Bunlar normal olabilecek şeyler. Herhalde bu asker işaret veriyor. Tamam.
Rüzgar üç yönünden iki şiddetinde. Mesafe sekiz yüz metre.
Gerilir zorlu bir yay. Duralım. Bir sniper, iyi bir sniper mermiyi duvardan dışarı, pencereden dışarıda çıkarmaz. İçeriden, karanlıktan ateş eder daima. Belki Amerikan sniper filmlerini seyrederseniz daima içeriden ateş ederler dışarı doğru. Siz olsanız IŞİD'le bıçağı gırtlağına dayadıktan sonra mı vurursunuz, dayamadan mı vurursunuz askere?
Önce.
Değil mi? Ve bıçak da böyle toprağa dik gider ekseri böyle. Bir şeyde yatıyor, tekerlekli olan yerde. Silahları kendinde duruyor iki tane. Ondan sonra onu öyle götürürken tak onlara da veriyor. E zaten itenler onlar, tamam mı? Ondan alıp kurup atana kadar iki kişi hani böyle tulumlarda ya başörtülü. Kendi tulumunun pançosunun içinde durabilirdi. Düşmanla çatışacağın zaman ileride sakladığın silahla veya başkasına duran silahla değil de senin en kıymetli şeyin silahın senin yanında olacak. Ama ben olsam askerlerime silahını ona verme. Kendini taşı. O kendi silahını taşısın. Hani ölü gibi yatıyor ya. O da makineyle bir çıkacak, başlayacak böyle. Bir de o bıçaklama, kelle kesme sahnesi.
Durdurayım hocam. Bu omuz değiştirme hareketleri var.
Bravo. <laughs> İnsan yıllarca hep bir omuzdan çalıştırırız biz askerleri ve o taraftaki gözü alırız. İnsanların yüzde onu solaktır. Bu tarafa alanlar da demek ki solak değilse muhakkak bir hata yapıyordur. Yani uydurmadan ateş ediyordur. Yüzde onluk bir tarafın var senin. Yüzde on iyi. Burada yüzde doksanlık bir tarafın var. Yani kendini duvara yaslı bak. Bir de böyle açıkta durmak doğru değil. Daima bir duvarın arkasına saklanmak lazım. Ve onun iki avantajı var. Bir, mümkün olduğu kadar çok hedefi, hassas dokunu saklıyorsun vurmasınlar diye. Dolayısıyla ateş ederken de büyük avantaj sağlar kendine. Kapalı mekan baskınlarında çalışıyorsun. Elinde tabanca var. on tane mermi atar veya on iki tane. Omzunda silah var senin. Kalaş.
Şey hocam, bu sniper var omzunda. İkinci silah herhalde.
Sniper'cı mı bu?
Evet.
O sniper'cı olursa normal o zaman. Bir dakika. Tamam, parmakları iyi, baş parmaklar. Bu parmak bu namlunun hizasında olacak. Bu da bunun üzerinde olursa, bunun üzerinde iyice silah kavranır.
Burada iyi eğitmişler hocam.
İyi, bu iyi, güzel. Duralım. Kapıya vurdun ya, ikisi birden niye giriyor? Biri girsin bu tarafa kaçsın, öteki girsin bu tarafa kaçsın. Çapraz ateş yapsınlar. İkisi de aynı anda. Yani bir makineli tüfekle ateş ediyorsa birisi, ikisi de ani gitmesi çok kolay. Ama girer girmez biri sağa biri sola olunca, tamam mı? İki çapraz ateşe çok daha etkili olabilirler ikisi de burada. Duralım yine. Dikkat ediyorsanız iki kişi buradan girerken iki kişi de oradan aynı anda giriyor. İki tarafta aynı anda ateş ettikleri zaman birbirlerini vurma şansları çok fazla. Ne oldu? Onlar böyle ateş edeceği için buraya mermi atmayacaklar. Yanlara gitmeleri odadan çıkacakları çabuk avlamalarına yardımcı olur gibi daha teknikler var çok.
Ortada duruyorlar.
Roket atıldı. Ben bunu ilk defa görüyorum. Çocuk çok güzel bak. Onları emniyete almış. Düşmana doğru bakıyor. O düşmanın durma şekli çok iyi değil açıkta. Ayakta böyle duruyorlar. Siper alıp saklanıp. İki türlü siper var. Cover and concealment. Yani biri siper al, çukura gir, ağacın arkasına saklan, mermi gelmesin. Öteki saklan. Mermi gelebilir, şeye, dalların arkasına satarsın, yere yatarsın. Kamuflaj gibi olur. Yani kamuflajda nedir? Bir dalların, ağaçların arkasına veya kendini kamuflaj edersin ama mermi yiyebilirsin. O yüzden oradaki düşmanın bir yere saklanması falan lazım. Veya onları hani aptal rolüne koyup böyle şapşal askerler rolü koyupsa o zaman normal.
Böyle duruyorlardı demin, dikkat etti mi? Bak demin biri indi ya aşağı, öldü.
Evet.
O şey işte siper al. Hepsi birden ateş etmesi doğru değil askerin. Neden? Bir anda mermi bitince şarjörde durup hiç ateş yok. Hepsi birden şarjör değiştirecek. Altı kişi ise üçü ateş edecek. Onlar şarjör değiştirirken öteki şarjör olan ateş ederken onlar şarjör tamamlayacaklar. Baskı ateşi, yani hiç ateş kesilmeyecek. Olabilir böyle tabii. John Wick'ten alınma bu. Ha, bu demin ortaya çıktı ya bu. Yani ortaya çıkınca dört kişi birden çıktı, dikkat ediyorsan. Dört kişi gelirken böyle ortaya çıkmak yara alma bakımından çok tehlikeli. Bak şimdi çıktı ya, birini vurdu.
Bir tane daha geliyor.
Biri, iki, üç tane adam var orada. Biraz daha git bak, üç tane adam çıkacak şimdi. Gördün mü bak? Üç tane adam çıktı. Halbuki buradaki duvarın arkasına saklanıp onu ateş edebilirdi burada. Bizde şeydir daima şey cover. Kurşun yemeyecek şekilde saklan. Ama çıkacağın zaman da orada birileri olması lazım. Fakat filmin cazibesi, satışı bakımından güzel bir sahne.
Şey nasıl hocam? Dövüş stilleri vesaire.
Güzel, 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 güzel. Onları hep Çinli ve Amerikalı dövüşçüler, Japon dövüşçüleri kiralıyorlar ya, onlar advisor'lık yapıyor, dövüş sahnelerini ayarlıyor. Tüfeği boşa çevirmesi, atması falan böyle. Onu ateş ederken ötekine atması, ötekine tekme falan. O sahneler olabiliyor güzel ama e, tabii iyi dövüşçüler biliyor ki biz hani bu kadar kalabalık adamla başa çıkmak öyle kolay iş değil tabii yani. Dönecek ötekine falan. Tamam. Bak tek gidiyor, görüyor musun? Kimse yok. Bunlar yaklaşıyor. John Wick tek başına. Görünce ateş ediyor, görünce bak. O dönecek, onu atacak, ötekine ateş edecek. Evet. Bu sahneleri ezberlerim ben. Orada yukarıdan o aşağıdan o yukarıdan burada yakalayacak. Ondan sonra. Tabii. Çinli, Amerikalı olan hocalar ayarlıyor ama kalabalık düşman çıkarıyorlar ki ortasına şey çeksin, ilgi çeksin diye. Yapılan hareketlerin hepsinde minderde şeye çalışıyorlar. Judo, karate, aikido, M M A.
Kaç gündür uykusuzsun Çömez?
Üç komutanım.
Şimdi arkadaşlar içeriye sizin için masa kurdurttuk. Nefis yemekler getirttik. Sizin için koca koca buz küpleri getirttim. Tek yapmanız gereken şey biz sorduğumuzda kağıttaki ismi bize bağırmanız.
Yat! Kağıtta yazılan adı söyle. Sıcak yemeğini ye, mışıl mışıl uyu. Bitsin bu ızdırap Bekir.
Ha, bu su bakın bu kadar kısa zamanda dökülmüyor. Yani bu su devam etmesi lazım. O havlu veya bez iyice ıslanacak. Hava geçirmemeye başlayacak içerideki nefes almamaya. Böyle üç beş damla falan atıp öyle bir işkence değil aslında bu yapılan. SAT'ların bin dokuz yüz altmış ikide öğrendiği bir sistem. Vietnam'da da Vietkongları konuşturmak için Amerikalılar aynı işkence yapıyorlar, havlu. Su boşaltıyorlar ama devamlı. E, ben de yaşadım. <laughs> Alıyorsun, hava geçmiyor. O zaman böyle öyle bir şey yok. Yani bir. İkincisi o oynayan arkadaş da böyle su geliyor ya <laughs> falan olmalı. Burada hani gayet rahat duruyor orada çünkü az su döktüler. Burada biraz kısa yani çok.
Damla damla.
Ben dedim ya, ben döksem başka türlü dökerim. Bizim SAT'ta yapılan çok değişiktir.
Düşman size yemek sunmayacak. Pes ettiğinizde sıcak bir yatak vermeyecek. Acınızı...
Gördünüz mü ne kadar döküyor mesela?
Söyle.
Bayağı dökülmesi lazım. Ha bu işte bu olay doğru. Ama su az.
Söyle bitsin bu işkence. Söyle.
Affet beni gece vakti, ay doğmuş süzülürken. Sabaha kalmadan affet.
Anladınız değil mi? Şeyi anlattım. O hani sonunda yağdı ya, <gasps> o orada olacak yani işkence sırasında olacak artık. Çünkü böyle çıkardınız, sonradan rol olduğu belli oluyor bunun. Burada en fazla boğulursunuz, bayılırsınız. Resüsitatör var cihaz. Ağzınıza takıyorlar şeyi, o solunum yaptırıyor size. Hemen diriliyorsunuz boğulsanız bile. Mesela orada olsam bir resüsitatör cihazı var ya sırtım. Hortumu falan duruyor ağzı falan, onu korun. Halk da bilmesi lazım ki askerlerin annesi. Ha bunlar çok eğitimli ya. İlk yardımı var orada, ambulans var falan böyle hani. Güzel ya, benim oğlumu böyle körü körü yanlış eğitimler verilmiyor. Orada bir suni teneffüs çantası, bir sıhhiye astsubayı beyaz önlük girmişler. Korun ben mesela oraya.
Gazisin.
Sağ bacak komutanım.
Bana ne? Parkuru tamamladın, acıyor mu?
Acıyor komutanım.
Bana ne? Yoruldun, aksıyor mu?
Biraz aksıyor komutanım.
Bana ne? Koş! Koş Bekir koş! Devam!
Emredersiniz komutanım.
Filmlerde çok görürsünüz. Amerikan filmlerinde, Vietnam filmlerinde, İkinci Dünya Harbi, Kore Savaşları'nda falan yapılmış filmlerde böyle. Eğer birisinde bir ligament yırtığı varsa, Bir fraktür varsa, bir çatlak, tear dediğimiz yırtıklar varsa, o yırtıkla bu çocuğu koşturuyorsanız ve ne olduğunu bilmiyorsanız burada ki bilmiyor, böyle bir çocuğu koşturmak yine yanlış. Adam sakat, tamam anlıyoruz rol icabı, yani sakatken de bizim askerler çalışır falan dediğiniz zaman bu çocuğu ya kaybederseniz ya hastaneye gider üç ay kalır falan. Sakat birisini sakat sakat koşturmak e, bu filme puan kazandırmaz. Bir de size dışarıdan bakanlar, seyirciler acıyarak bakarlar. Ondan sonra oğlu askere gideceğim aman oğlum komando mamando olma boşver falan derler. Böyle çok olaylarla şahit oluyoruz.
Görevde o acı baldan tatlı olacak Bekir. Gözlerin dolacak. Dişlerin sızlayacak.
Bak şimdi sakattı, iki ayağını koyup koşabiliyor falan böyle. Bakın görüyor musunuz?
Tükeniyor.
Görüyorsunuz değil mi? Normal koşuyor gibi yapıyor.
Beden iflas ediyor. Bekir Özbey. otuz saniye içinde burada olmazsan arkadaşını Oğuz'u da elerim.
Şimdi bu çocuk sakat sakat otuz saniyede buraya gelemezse atılacak mı o kurstan yani?
Evet ve arkadaşından.
Ha, sen bunu gidiyor hem sakat ceza veriyorsun, hem otuz saniyede oradan buraya geleceğini nereden biliyorsun? İyi, tabii bunlar yani senaryoyu yazanlar iyi bir eğitimci olmadığı için dersin ki ona buraya gelemezsen tamam mı? Her şekilde geleceksin. Sürünerek olsa geleceksin. Adam atar kendini, sürünerek gelir. Mesela bizde şey vardır, esir kampından kaçış. Elini arkadan bağlarsın, ayağını da arkadan bağlarsın. Ayağını bir de boynuna bağlarsın. Yılan gibi kaçma vardır esir kampından omuzlarını kullanarak. Böyle gece aşağı yukarı dört yüz metre gidersin bir saatte. Senaryoyu bir askere yazdırabilirsin. Ama o asker anatomi, fizyoloji ve insanın kapasitesini bilmesi lazım.
Arkadaşınız icabında bacağını tekrar sakatlayacak.
E gayet güzel koşuyor, görüyor musun? Yani demin ilk başladığında gördün mü nasıl koşuyordu?
Evet.
İlk başladığında koşuyordu, şimdiki bak koştuğunu görüyor musun? Hiç alakası yok. Yani o zaman da sekmeli, yere düşmeli, orada artık sürünerek hedefe ulaşmalı falan gibi bir şeyler.
Vurabilecek misin? Iskalarsan işin biter, evine gidersin.
Iskalamam komutanım.
Oralar kumludur asker. Beş saniyen var. Beş, dört, üç el ateş edeceksin. Üç.
Şimdi böyle birisine eğitim yaparken eğitimde basitten zora doğru giden bir sistem kullanmak lazım. Bu olay o ilerledikten sonra e, iyicene çok iyi sniper, çok iyi nişancı olduktan sonra sallayabilirsin, su fışkırtırsın üzerine hortumla. Yağmur yağarken ateş ediyor yapabilirsin. Toz toprak atabilirsin. O yüzden toprak moprak atma işi sonradan olması lazım. Bir de sniper yere bakıyor, sağa falan bakıyor. Sniper nefeslenip tam karşıya odaklanmalı. Vücut pozisyonu çok iyi olmalı. Rüzgar, altimetre, atmosfer basıncı, kayış açısı, yaklaşma açıları bunları verirken bir de sniper'ın observer'ı vardır, yardımcısı. O da ona bilgiler aktarır. O da ayar mayar yapmak zorunda çok fazla kalmaz.
Yüz metreden bir tane bile tutmamış.
Ben iki yüz attım komutanım.
Sniper'da bugün sekiz yüz ile bin dört yüz metreden, bin sekiz yüz metreden biz düşman vurabiliyoruz. Ama Kanadalılar şimdi yeni bir silah yaptılar. üç bin dört yüz metreden vuruyorlar düşmanı. iki yüz metre de sniper için çok yakın bir mesafe. Artı bir sniper'daki en güzel şey çok güzel kamuflaj olup çok iyi saklanması. Yani o çalı çırpılar bile etkiler onu. Çok güzel saklanacaktı. Ben sniper kursundayken Noriega diye bir generali vuracağız hesapta. Yukarıdan gelirken çikolata yemişim, bir de ton balığı yemişim, konserveyi gömmemişim. Çünkü sniper bulunduğu yerden kaçarken hiçbir iz bırakmamalı. Orada hiçbir iz bırakmayacaksınız. Üçüncü gece geldi benim beklediğim düşman. Düşün, üç gün bekliyordum. O kadar rahat ki böyle durup da gündüz böyle hani atmak da kolaydır. Ama gece rüzgarlı havada yanında yaban domuzları dolaşırken üçüncü gün uykusuz kafan düşüyor böyle. E, dolayısıyla o çok daha zor bir şey. Bana bir sniper verseniz tüfekçi, ben başka türlü yetiştiririm mesela. Şimdi Amerikan, Japon her türlü Türk filmlerini seyrediyoruz ve yıllardır gerek eğitim filmi olsun gerek savaş sahneleri çok iyi provalar yapıp detayları böyle ipuçları vermeden ve saçmalamadan, fantaziye kaçmadan seyirciye John Wick mesela ne kadar güzel planlanmış sahneler, hiç böyle hataya az yer verilmiş ama beş kişinin içine dalıp da tabancayla onu atıp buna aikido, buna judo, onu öldürüp oradan filan bilmem ne. Tabii biz biliyoruz ki bunlar seyirciye hoş gelen şeyler ama mantığa uymayan saçma şeyler de var. Onlarda da seyirciler gülüyor biliyorsunuz ya falan diyor. Amerikalıların yaptığı gibi her filmde bir askeri danışman. Ama öylesine askeri danışman değil yani. Cephede savaşmış insan da olur. Savaşmamış ama bu işi çok iyi bilen insanlar da olabilir. Böyle yaparlarsa bizimkiler de çok güzel filmler yapacağına inanıyorum. Ben çağırdığınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Sağ olun. Alkışlayalım o zaman. Bir alkışlarla bitirelim. Ağzınıza sağlık diyelim.